Seher ablam bize tavuk kapama hazırlayacak. Hatta hemen başlıyoruz hazırlamaya.
Tavuk kapaması yapacağız.
Tavuk kapama.
Evet.
Ee, malzemeler ne Seher abla?
Tavuk kapaması yapacağız.
Tavukları önceden pişirmişsin, haşlamışsın bir güzel.
Tavukları haşladık. Pirinci kavurduk. Buraya döktük.
Yarım kavurmuşsun, hepsini değil herhalde, değil mi?
Yarım kavurduk. Soğan kavurup içine katacağız.
Soğan var, zeytinyağımız var.
Tamam. Zeytinyağımız, karabiberimiz, kimyonumuz, nanemiz, tuzumuz.
Malzememiz bu kadar.
Malzeme bu kadar.
Bunlar pilava mı katılacak?
Pilav kapamanın üstüne katacağım.
Üstüne hazırlayalım.
Evet.
Ocağı yakayım ben. Başlayalım.
Zahmet olmazsa
Seher ablamız baharatlarımızı serpti.
etlerini serptim, tuzunu attım.
Ee, sonra tavukları dizmeye başlıyor.
Şimdi tat
Bu arada soğanlar da gitti.
soğanlar da gitti. Şimdi tavuklarını sıralayacağım.
Onları diziyoruz. Sonra ne olacak Seher abla?
Suyunu katacağım. Fırına vereceğim.
Bu kadar.
Evet.
Pilav piştiğinde yemek tamam.
Afiyet olsun.
Şimdi sırada Saadet ablamızla nohutlu kereviz var.